Evet, çok çok stresliyiz. Aa!
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bankanızdan on yedi bin dolar kredi istiyoruz.
Rocking inches cause they following the leader. I should switch it up on hoes and rock a afro.
Şimdiye kadar hiç bankadan kredi çektiniz mi?
Çektim.
İçin peki?
Araba için. Araba için çektim. Ondan sonra uzadı gitti.
Ödediniz mi?
Ee, araba için olduğunu ödedim. Bir de düğün için çekmiştim. Onun da az bir miktarı kaldı.
Çektik.
Ne için çektiniz?
Ev alırken.
Etkili oldu.
Ne oldu mu?
Etkili oldu.
Ödemede yani ben biraz daha erken çektiğim için yüz kırk bin lira çektim. Ama çok fazla faiz koymadığı için yani iyi yaptığımı düşünüyorum yani o anda.
Tekrar çeker misiniz?
Şu anda tabii ki de yüksek acil ödemelerde olursa anca öyle.
Kardeşime destek için. Yani ihtiyaç.
Şu anda tekrardan çekmeyi düşünür müsünüz?
Yok, zaten hala ödeme durumundayız. De zaten faizler yüksek, iş yok, ödeme gücü sıkıntı. O yüzden düşünmüyorum.
Peki şimdi düşünür müsünüz tekrar kredi çekmeyi?
Ee, düşünmem bu şartlarda.
Neden?
Ee, çektiğim krediyi ödemem yeterli bundan sonra. Öyle çok büyük hayallerim yok yani, evim olsun, yerim olsun. Bence bu kadar yeterli. Başını sokacak bir evin oldu mu yeterli.
Çektim.
Ne için?
İhtiyaç için. İş yapacaktım, onun için çektim.
Hala devam ediyor mu?
Yok, bitti, ödedim.
Şu dönemde çeker mi?
Yani şu an biraz faizler yüksek ama yani ihtiyacım olursa çekerim.
Çektim.
Ne için?
İhtiyaç kredisi çektim.
Yani tekrar çekmeyi düşünüyor musunuz?
Çekerim. Verseler çekerim. Vermiyorlar da verseler yine çekerim yani kredi çünkü yani para yok yani. <laughs> Onun için çekerim.
Teşekkür ederiz. Bu zamanda bile çeker misiniz şu ekonomi?
Mecbur çekeceğim. Başka bir çaresi <laughs> yok yani. Çünkü gelir gideri dengelemeyince bir yerden takviye yapman lazım. Hani tamam geri bizden alıyorlar onu da işte üç ay sonra alıyorlar, dört ay sonra alıyorlar, parça parça alıyorlar. Çekerim yani çünkü pazara, çarşıya, pazara gidilecek kalmamış. Aldığınız gelir giderini karşılamıyor. Ne yapacaksın? Mecbur.
Çekmediniz.
Evet, çekmedim.
Nedenini soralım.
Aynen.
Ha, nedeni ben e, bu kapitalist sisteme karşı bir siyasi düşüncem olduğu için o yüzden krediyi e, kullanmıyorum. Bunların da bir nevi resmi tefeci olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı da insanları borçlandırıp ondan sonra bir nevi ağa düşürüp insanların bankalara çalıştığı bir çarkın içerisindeyiz. O yüzden uzak durmaya çalışıyorum. O yüzden krediye karşıyım.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.
Berg is the name, Ben Baller did the chain.